Evet. Önce kediler yiyor mamayı. Sonra kuşlar, kumrular. Bak nasıl iniyorlar. Kedilerden sonra onlar yiyor. Birbirlerine de zarar vermiyorlar. Zaten ben de müsaade etmem. Bak bak ne güzel iniyorlar. Beni gören aşağı iniyor. Mama yemeye. Onlara da mama veriyorum. Kedi maması. Ona alıştılar. Hepsi de kilo aldı. Ton ton oldu. Evet. Karınlarına bak nasıl süzülerek geliyorlar.
Limon.
Görüşürüz. Evet, biri geçince kuşların hepsi kaçtı ne yazık. Kuşları çekiyorum. Kedi mi hasta?
Yarası var şurasında.
Ne var? Yara mı var kedide? Geçmiş olsun.
Geçmiyor ki.
Geçmiş olsun. Gel küçük gel. Gel sen de katıl. Mamamız bol, daha çok var. Şöyle çekelim de kuşlar yesin, mamalarını yesin.